Şimdi tabii sizi gördük. Ne gelecek aklımıza? Önce altın.
Altın.
Sonra bu sene itibarıyla sizin söylemlerinizde gümüş.
Evet.
Değil mi?
Gümüş.
Evet, gümüş yine hareketlendi. O yüzden İslam Bey'e bir onu sormak lazım. Yani son bir iki gündür hareketlendi yeniden gümüş.
Evet.
O zaman gümüşle başlayalım.
Evet. Ekim ayında tarihi zirveleri görmüştü. 74 lira 54 dolar. Yine bir ay aradan sonra tekrar yeni bir zirve geldi gümüş tarafında. Şu an itibariyle 73 lira 97 kuruş gümüşün gram fiyatı. Ons tarafta da 54 dolar seviyesi. Neden bu kadar yükseldi? Altın gümüş rasyosu tekrar 77 seviyesine gerileyince haliyle gümüş altına kıyasla daha fazla kazandırdı. 2026 yılındaki şampiyonumuz yine gümüş. 2025 yılındaki şampiyonumuz da gümüştü. Özellikle tekrar bir 80 seviyesinin üzerinde ataklar bekliyoruz altın gümüş rasyosunda ama 2026 yılında muhtemelen 67 seviyesine kadar gerileyen bir trend görebiliriz. Bu da yine 2026 yılında gümüşü biraz daha pozitif yönde destekleyebilir. Gümüş tarafını 2026 yılında yine önemsemeye devam ediyoruz. Kasım ayında yaşanan düşüşler 45,5 dolar seviyesi vardı. Buraları alım fırsatı olarak değerlendiren yatırımcısı iyi bir karar verdi. Ons altın uluslararası piyasalarda 4184 dolar seviyesinde. Rasyo gerileyince burada dolar biraz daha frenledi kendine ama kabaca 4000-4200 dolar aralığında dalgalanmaya devam ediyor. Ama yatırımcı şunun cevabını verecek şimdi. Bu yükselişler devam edecek mi yoksa tuzak mı? Bu tuzağa karşı bence biraz daha dikkat etmek lazım. Şimdi altın fiyatları bir arafta. Ne var karşımızda? Amerika Venezuela'ya saldıracak mı? Yani bir savaş fiyatlaması yapacak mı? Ya da Ukrayna-Rusya arasında bir barış, yani savaş mı barış mı?
Rusya, Ukrayna.
Bu haberin akışına göre bir aksiyon alacak. Yükselişlerin kalıcı olmasını beklemiyorum. Yine kısa vadede 4000-4200 dolar aralığını takip etmeye devam edeceğim. Ama 2026 yılının ilk çeyreğinde Rusya-Ukrayna tarafından bir barış haberi bekliyorum kişisel olarak. Dolayısıyla bu da altın fiyatlarında tekrar 4200 dolar seviyesinin 4000 dolar seviyesinin altına sarkmasına destek verebilir. O yüzden 3900, 3850, 3800 dolar seviyeleri önümüzdeki aylarda benim için sürpriz olmayan rakamlar. Peki altın, gümüş bu kadar yükselmişken alternatif olarak karşısında herhangi bir yatırım aracı var mı sorusunun cevabı bende var. Euro mesela. Euro dolar paritesi bir 15.80 seviyesinde. Burada düşük bir seviye var, düşük bir kur var karşımızda. Dolar stabil ve dolayısıyla Euro'nun biraz daha altına kıyasla alternatif bir yatırım aracı olduğunu söyleyebilirim.
Euro yatırım aracı olarak şu gün için mesela mantıklı bir yatırım aracı mı?
Yani ben alternatiflere bakıyorum. Bir şey yüksekse karşısında bir şey düşüktür. Yüksek olan bir şeyin arkasına girmektense düşük olan bir şeye yönelmek daha mantıklı geliyor. O yüzden ben Euro dolar paritesinde 2026 yılının ilk çeyreğinde 1.21, 1.22 seviyeleri öngördüğüm için ben buraları biraz daha ucuz, yani 1.15.80, 1.14 seviyelerinin biraz daha ucuz olduğunu şahsen düşünüyorum. Bir enstrüman zaten baskı altındayken veya düşüş trendindeyken buraya yönelmek lazım. Zirveleri test ettiği zaman arkasından bakmanın gereği yok. O yüzden teraziye baktığımız zaman altın biraz daha yüksek ve maliyetli, biraz daha riskli ama euro biraz daha mantıklı geliyor bana.
Bu arada siz altın almak için bir zaman yok, her zaman altın alınabilir dediniz ama bir yandan da dolar için geçen gün akşam programda sizinle konuşurken aklımda kaldı o cümleniz.
Evet, evet.
Dolar bir yatırım aracı değil.
Döviz genelde.
Kesinlikle değil.
Evet.
Hani euro bir yana, dolar bir yatırım aracı değil. Artık zaten işlevini de kaybediyor. Hatta o gün konuşurken Amerika bile doları bırakabilir mi diye konuşmuştuk başlık başlığı açınca.
Evet, evet,
Şimdi onun yerine de insanlar, sizi takip edenler özellikle bir sepetten bahsediyorsunuz. Genelde küçük yatırımcı o sepeti yapmaya çalışıyor kendi imkanları doğrultusunda.
evet,
Bu sefer de diyor ki o zaman dövizde bir yatırım yapmayacak mıyım hiç? Başka para birimlerine dönülmesi gerekir mi? Böyle bir yükseliş var mı? Hem onu da sorayım. Hem de bu gümüş meselesindeki güven konusunu da bir kez daha konuşalım istiyorum. Çünkü çok soru geliyor. Yani tamam, altın evet bizim için ama gümüş nasıl?
evet,
İki gün sonra da böyle olacak mı?
evet.
Nasıl güveneceğiz? Nasıl alacağız? Ne yapacağız diye. Bu gümüş çok kafaları karıştırdı. Onu söyleyeyim.
Tabii memnuniyetle cevaplayayım. Şimdi şöyle, biz aslında Euro'yu da bir yatırım aracı olarak görmüyoruz. Yani Euro da bir yatırım aracı değil.
Evet.
Ama şimdi burada ons altın tarafında bir düşüş, yani 2026 yılının ilk çeyreğinde bir barış haberi beklediğimiz için ne oluyor? 4000 dolar seviyesinin altından bir sarkma. Normali bu yani. Bu ihtimal olduğu zaman da biz dövizle parite yapacağımız için onu bir araç olarak kullanıyoruz. Bir yatırım aracı olarak kullanmıyoruz Euro'yu. Euro'yu o anlamda ben önemsiyorum. Ama ısrarla kağıt paraları seven veya bir yatırım aracı olarak gören bir vatandaş varsa benim nazarımda Çin yuanı ve Rus rublesi dolar ve euroya kıyasla önümüzdeki yıllarda daha fazla performansının iyi olacağını ben düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden yatırım araçlarındaki çeşitlilik veya farklı hikayeleri satın almak daha mantıklı.
Hı hı.
Bence önümüzdeki 4 yılın en iyi performansı Çin yuanı ve Rus rublesinde olacaktır. Altın tarafında kısa vadeli böyle bir gerginlikten dolayı işte Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz indirimi ihtimali %86 yükseldiği için bir tık daha burada yükseliş trendi var ama ben yükselişlerin kalıcı olmasını şahsen beklemiyorum. Ancak diğer yandan gümüşe baktığımız zaman da sevgili izleyenlerimize sadece tek bir örnek vermek istiyorum.
2020 yılında gümüşün gram fiyatı 2,5 lira, ons tarafta 12 dolar seviyesi vardı. Bugün gümüşün gram fiyatında 74 lira seviyesi var. Gümüşün ons fiyatında 54 dolar seviyesi var. Ve son 5 yılın haritası ve rakamları bu şekilde, ona göre karar verebilirler ve ona göre de tekrar varlıklarını çeşitlendirebilirler.
Tabii o zaman baktığınız zaman bu yatırım aracını da her hepsinde olduğu gibi uzun vadeli düşünmek lazım. Yani hani gümüş işte mesela siz şunu da söylediniz işte 2026'da belki bir düşüş olacak.
Evet, doğru, doğru.
Orada panikleyip satarsan zarar edersin bugün almışsan.
Evet, evet.
Dolayısıyla biraz bekleyeceksin ki para kazanasın.
Çok haklısınız.
Ama evet
Zaten 2020, doğru, haklısınız Faruk Bey. Yani 2026 yılında en çok kaybedecek yatırımcı portföyü al-sat yapanlar.
doğru.
Çünkü 2026 yılında ciddi bir manipülasyon piyasası var. Ekonomi, finansal piyasalar ciddi bir çalkantı içerisinde olacak. Yani bir ay sert düşüşler, bir ay sert yükselişler, bir ay düşüşler, bir çok böyle öngörülemeyen bir yıl olacak 2026 yılı. Kısa vadeli al-sat yapıp da para kazanacağım hayali içinde olanlar, kaldıraçlı işlem yapanlar, birikimleriyle kumar oynayanlar net bir şekilde batacak.
En tehlikelisi.
Bunun hiçbir şansı yok. O yüzden 2026 yılına ilişkin sevgili izleyenlerimizden böyle varlıklar arasından alım satım yapacak olanlar varsa şimdiden uyaralım. 2026 yılı manipülasyon yılı, batma ihtimaliniz çok güçlü. 2026 yılındaki en büyük marifet fiyata değil miktara bakacaksınız. Uzun vadeli yatırımcı olacaksınız. Bu bir tercih değil, bu zorunluluk haline gelecektir.
Peki şu gümüşle ilgili sorulan soruyu da sorayım. Altında hep klasiktir ya, ne gram mı alayım, çeyrek mi alayım, işte bozdururken işçilik var mı yok mu, en az kimde işçilik diye hep sizinle konuştuk.
Evet.
Gümüşte de gümüşü tanımıyoruz, benzer sorular geliyor.
Evet.
Gümüşü tanımıyoruz, onun
Evet.
Ya takı olarak tanıyoruz da yani çok kullanılan
yatırımını evet
Evet.
bir takıdır yani Türkiye'de.
takı olarak tanıyoruz ama yatırım aracı olarak gümüş hayatımızı da tanımıyoruz.
Tabii tanımıyoruz. Yok.
Böyle geliyor zaten sorularda. Gümüşü tanımıyoruz. O zaman İslam Bey gümüşü işaret ediyor ama ne alacağımızı da söylesin.
Evet.
Hangilerini alabiliriz? Külçe mi alalım? Onun da mı gramı var gibi sorular geliyor.
Şimdi tabii ki.
Gerçekten gümüşü tanımıyoruz.
Tabii. İki türlü gümüş yatırımı var. Fiziki ve sanal. Aynı altın tarafında olduğu gibi. Yine bankalardan altın hesabı açar gibi gümüş hesabı açabiliyor sevgili izleyenlerimiz. Diğer yandan kapalı çarşı piyasasından gram altın alıyormuş gibi külçe gramlar alabiliyorlar. Veya paketli gramlar alabiliyorlar. Veya külçe 1 kilogramlık külçe gümüş alabiliyorlar. Altın da hikayesi aynı. Alım satımı aynı. Fiziki şartları aynı. Sadece ucuz olduğu için çok yer kaplıyor külçe halinde.
Mesela 1 kilogram külçe gümüş 74 bin lira. 1 kilogram altın da 5 milyon 835 bin lira olduğunu düşün. Aradaki rakam çok ciddi bir rakam. O yüzden bugün
Şimdi mesela siz bunu söylerken özür diliyorum, bölüyorum. Rejiden arkadaşlarım kulağıma diyor ki bizim gümüş takılarımız var mesela, Faruk abinin dediği gibi. Hanımlardan soru geliyor içeriden.
evet.
Biz onları gidip satamıyoruz altın gibi ama diyorlar. Yani
Satabiliyorlar aslında, satabiliyorlar. Neden satamıyorlar bilmiyorum.
satabiliyor musunuz?
Evet, satabiliyorlar ama şöyle yani bu yani işçilikli olduğu için gümüş tarafındaki alım satımlar ucuz bir maden olduğu için öyle çok afaki bir şey yok.
<laughs> Ama ucuza gidiyor onlar.
Yani burada değer yok ama gümüşün hurdası satılıyor yani nasıl satılıyorsa o şekilde geri alınabiliyor. O yüzden rejideki arkadaşlarımız o alışveriş yaptığı yeri bence değiştirmeli.
Hı, duydunuz mu?
Geri dönüşümde alacak yerlerle alışveriş yapmalı. Evet, yani o aslında gittiği yerde problem var. Kendilerinde problem yok. Gümüş işçilikli olan o kolye, küpe olanlar onlar normal altın gibi bozdurulan.
Çatal kaşık bile var.
<laughs> Evet evet. Süs eşyası olarak evlerde kullanılıyor.
Evet, birçok ev eşyası var.
Bunlar da evet bozuluyor yani bunlar.
Bunlar işte hurda olarak kullanılıyor netice itibariyle.
Nakite dönüyor yani.
Altını da hurda olarak aslında bozdurduğumuz altını aslında biz hani alan kuyumcu da onu hurda olarak alıyor aslında veya eritiyor
Tabii ki tabii ki eritiliyor.
İslam Bey'in söylediği çok doğru.
tekrar başka bir şey.
Alışveriş yaptığınız yeri değiştirin.
Doğru.
İçeride şu an çatal kaşıklar havada uçuşuyor gümüş.
Peki bir şey soracağım. Hani bir <clears throat> yıl sonu için altında 6.000 lira konuşuyorduk, konuşuluyor da. Olur mu?
Evet.
Ne diyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz yıl sonu? Bir de Aralık'taki Fed'i de düşünerek.
Yani Faruk Bey, evet. Yani 6000 seviyesine çok bir şey kalmadı.
Evet.
5831 lira aslında şu an fiziki altın kapalı çarşı piyasasında. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü belirsizlik devam ediyor. Hani finansal piyasalar için bir ay bile çok uzun bir süre. Son aya geleceğiz. Dediğim gibi Amerika Venezuela bir müdahale ederse evet ons altın tekrar 4200 dolar seviyesini yukarı yönlü kırabilir. Bu da gram altın tarafında 6000 lira rakamları gündeme getirebilir. Ama tam tersi bir senaryoda da yani bu iş masada çözüldü, müdahale etmedi. Rusya-Ukrayna tarafından da barış haberi geliyor falan. Bu sefer 5500-5750 lira aralığında yılı tamamlarız. Benim kişisel öngörüm yine 5750-6000 lira aralığında bir trendde yılı tamamlayabiliriz. Ama dediğim gibi yani çok bilinmezlik var. Öngörülemeyen puslu bir hava var piyasalarda.
Doğru.
Neyin ne olacağı da belli değil. O yüzden net rakam vermekten biraz kaçınmak lazım.
Peki. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.
Ben de teşekkür ediyorum. İyi yayınlar dilerim.
Sağ olun. Hayırlı işleriniz olsun sizin de. İslam Bey bizimle birlikteydi. Tabii ki her gün merak edilen ve merak edilecek olan başlıklar da bunlar. Faruk abi ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Yok yani şey altın tabii dediğimiz gibi altını da gümüşü de alırken uzun vadeli düşünmek, hep onu söylüyoruz zaten. İhsan Bey'in de o söylediği çok doğru. Elimizdeki miktara bakacağız. Yani benim 10 gram altınım vardı, şimdi 15 gramım oldu, 20 gramım oldu. Böyle gidersek Kazançlı çıkarız.
Miktar artıyor diye bakacağız.
Evet, yoksa benim 10 gram altınım 100 bin lira yapıyordu. Şimdi 98 bin liraya düştü, yandım ben diye düşünürsen satarsın, zarar edersin.
Bu sosyal medyada gençler bazı içerikler hazırlıyor ya, bazen çok 1 gram altın aldım ne demiş? Sürekli kuru takip ediyorum diye.
<laughs> Bir şeye bakıyorum.
Miktara bakacağız. 2026 kritik diyor İslam Memiş, bunu günlerdir de söylüyor 2026 için.
Evet.